Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatım soru bankamızdaki çalışmalarımıza pekiştiren test 1 ile devam ediyoruz. Konumuz çarpanlar ve katlar. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıda üzerinde 2, 3, 5 ve 7 yazılı olan toplar ile iki tane fanus gösterilmiştir. Birinci fanusa 84'ün asal çarpanlarının yazılı olduğu mavi toplar, ikinci fanusa 90'ın asal çarpanlarının yazılı olduğu pembe toplar atılacaktır. Buna göre fanuslara hangi toplar atılmaz demiş. 84'ün asal çarpanlarını bulalım. 2'ye böldüm 42, 2'ye böldüm 21, 21'i 3'e böldüm 7, 7'yi 7'ye böldüm 1. Bakın birinci fanusa ne atılacak? 2 atılacak. Burada var. 3 atılacak, 7 atılacak. 3 ve 7 atıldı. 5 kalacak. İkinci fanusta da 90'ın asal çarpanlarına bakalım. 90'ın asal çarpanlarını bulurken 2'ye böldük 45, 45'i 3'e böldük 15, 15'i 3'e böldük 5, 5'i 5'e böldük 1. 2 var, 3 var, 5 var. 2, 3 ve 5'i attık. Kalan 7. Dolayısıyla mavilerden 5 kalacak, pembelerden 7 kalacak. Cevabımız da C olacak. İkinci sorumuzda aşağıda verilen abaküste K ve L doğal sayılarının asal çarpanları ve adetleri farklı renklerdeki boncuklar ile gösterilmiştir. Her renk farklı bir asal çarpanı temsil etmektedir. Buna göre EKOK KL ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Evet, ekoklarını bulmak için öncelikle sayılarımızın asal çarpanlarının çarpımını üslü olarak bir yazalım. Bakın çocuklar, K sayısının 2 üssü 3, 2 üssü 2'si var. 2 tane boncuk var burada. Çarpı 3 üssü, burada 3 boncuk var. 3 var. Çarpı 5 üssü, 5'in üstünde 2 tane olduğu için 2'si var. 7 de boncuk olmadığı için 7 çarpanı yok. L sayısında 2'nin birinci kuvveti, 3'ün üçüncü kuvveti çarpı 5'in karesi çarpı bir de 7'nin birinci kuvveti var. Boncuklar üstlerini gösteriyor. Ekoklarını bulurken ne yapıyorduk? Ortak tabanda olanlardan üssü büyük olanı alıyorduk. Yani 2'nin karesini alacağız. 2'nin birinci kuvvetinden büyük olduğu için üssü. Üssü eşit olan ortak tabanlardan bir tanesini alıyorduk. 5'in karesi mi? 5'in karesi mi? Yine üstler eşit, bir tanesini alıyoruz. Ortak olmayanları da alıyorduk ve çarpıyorduk. 2'nin ikinci kuvveti çarpı 3'ün küpü çarpı 5'in karesi çarpı 7. Ekoklarını verir. Bu da hangi seçenekte var? A seçeneğinde var. Cevabımız A seçeneği olur.
Üçüncü sorumuzda aşağıda kartların ön ve arka yüzüne çarpımları 80 olacak şekilde birer pozitif tam sayı yazılıyor. Daha sonra kartların arkasından rastgele bir kart seçiliyor. Buna göre seçilen kartın ön ve arka yüzündeki sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Evet, 80'in çarpanlarını yazalım. 1 çarpı 80 80. Çarpımları 80 mi 80. Önünde 1, arkasında 80 yazıyor olabilir. 2'ye 40, 2 çarpı 40 80. 4 çarpı 20 80. 5 çarpı 16 80. 8 çarpı 10 80. Bunların toplamları aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Bakın bu kartı seçerse toplamları 81 olabilir. Bu kartı seçerse toplamları 42 olabilir. Bu kartı seçerse toplamları 24. Bunu seçerse 21. Bunu seçerse 18 olabilir. 18 oluyor, 21 oluyor, 42 de oluyor, 28 olamaz. Cevabımız C seçeneğidir. Dördüncü sorumuz, üzerlerinde birer pozitif tam sayı yazılı olan 6 top görselde verilen kutulara ikişerli olarak atılacaktır. Her bir kutudaki topların üzerindeki sayılar aralarında asal oluyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kutulardan birine atılan sayıların topların üzerinde yazan sayıların toplamı olamaz demiş. Evet, aralarında asal olanlardan ikişer tane atalım. Örneğin 10 ile 3 aralarında asaldır. 10, 3 toplamları 13 olur mu? Olur. A seçeneği gitti. Sonrasında 15 ile 4 aralarında asaldır. 15 ile 4'ü bu kutuya attık. Toplamları 19 olur mu? Olur. D seçeneği de gitti. Ve 11 ile 6 aralarında asaldır. Bunların toplamı da 17 olur. C seçeneği de gitti. 16 olamaz. Cevabımız B seçeneğidir. Beşinci sorumuzda Elif aşağıda verilen kartların her birine bir doğal sayı gelecek şekilde 36 sayısının doğal sayı bölenlerini soldan sağa doğru artacak şekilde yazıyor. Buna göre aşağıdakilerin hangisi yan yana olan herhangi iki kartın üzerindeki sayıların EBOB'u olamaz demiş. Evet, gökkuşağı yöntemini hatırlayın. 1 çarpı 36 36, 2 çarpı 18 36, bu şekilde küçükten büyüğe doğru sıralıyorduk. 3 çarpı 12 36, sonrasında ne olacak? 4 çarpı 9 36 olacak ve 6 çarpı 6 36 olacak ama bu altıların ikisini de yazmayacağız çocuklar. Bir tane yazsak 6 çarpanı var şeklinde gösteririz. Şimdi bakalım. Aşağıdaki hangisini yan yana olan herhangi iki kartın üzerinde sayıların EBOB'u olamaz. Bunlar da ard arda Yan yana olan iki kartın EBOB'u. Mesela 36 ile 18'in EBOB'u 18. 12 ile 18'in en büyük ortak böleni 6. Bu olabilir. 12 ile 18'in EBOB'u 6. 9 ile 12'nin EBOB'u 3. Bu da olabilir. En büyük ortak bölenleri 3. 4 ile 6'nın en büyük ortak bölenleri de 2. Bu da olabilir. Ama yan yana olup da EBOB'u 4 olan yoktur. Cevabımız C seçeneği olur. Altıncı sorumuz aşağıda verilen mavi altıgenin köşelerindeki dairelerin içine 45'in, pembe altıgenin köşelerindeki dairelerin içine 28'in pozitif tam sayı çarpanları yazılacaktır. Buna göre K, L ve M ile gösterilen dairelere yazılacak sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Evet, öncelikle burada 45'in çarpanlarını yazalım. 1 çarpı 45 45, 3 çarpı 15 45, 5 çarpı 9 45. 28'in çarpanları ise 1 çarpı 28, 28, 2 çarpı 14, 28, 4 çarpı 7, 28. Şimdi şeklimize bakalım. Çocuklar şeklimizde bir tane ortak daire var. Dolayısıyla buradaki L bunların ortak çarpanı sadece 1 olduğu için 1 olacak. L 1. O zaman şöyle diyeceğiz. K'nın, L'nin ve M'nin toplamında L kesinlikle 1. 1'in üstüne K artı M, burada da yine 1'in üstüne K artı M eklenecek. Burada da 1'in üstüne K artı M eklenecek. Burada da 1'in üstüne K artı M eklenecek ve hangisine ulaşılamaz ona bakacağız. Şimdi bakın 1'in üstüne 14 eklememiz gerekir. Bu sayılardan K'nin çarpanlarından birini, 45'in çarpanlarından birini, 28'in çarpanlarından birini aldığımızda 14'e ulaşabiliyor muyuz? 5 ile 7'yi topla olmaz. 3 ile 7 olmuyor. Gördüğünüz gibi en az yani 14 sayısına ulaşamıyoruz. 9 ile 7'yi toplasak yine 16 olmuyor. Peki diğerleri olur mu ona bakalım. B seçeneğinde 1 var. K ile M'nin toplamı ne olmalı? 19 olmalı. 19'a ulaşmak için buradan 15'i, buradan 4'ü alabiliriz. Evet, 15 K yerine yazılır. 4 de M yerine yazılır. Toplamları 20'ye ulaşılabilir. 30'a ulaşabilir miyiz? 1 var zaten. K yerine tabii K ile M'nin toplamı 30'a ulaşmak için 29 olmalı. 15 ile 14'ü alabiliriz. Evet, K 15, M 14 olursa toplamları 30'a da ulaşabiliriz. Bu da olur.
34'e ulaşabilir miyiz? K ile M'nin toplamı 33 olursa 1 ile toplar 34'e ulaşırız. 33'ü bulmak için de 28 ve 5 kullanılır. Evet. K ile M yerine 28'e yani 5'e 28 dersek 5 artı 28 33, bir de burada 34. Buna da ulaşılır. Ancak A seçeneğindeki 15'e ulaşılamaz. Cevabımız A seçeneğidir. 7. sorumuzda uzunluğu 90 cm olan bir çubuk uzunlukları santimetre cinsinden bir tam sayı olacak şekilde eşit uzunlukta parçalara ayrılacaktır. Her bir parçanın uzunluğu 10 santimetreden fazla olduğuna göre en fazla kaç tane parça elde edilmiştir demiş. Çubuğumuz 90 santimetre. Santimetre cinsinden birer tam sayı olacak şekilde eşit uzunlukta parçalara ayrılacak. Her bir parçanın uzunluğu 10 santimetreden fazla olacak. O zaman 90'ın çarpanlarını bir yazalım. Çarpanları arasında, yani 90'ı tam bölen sayılar arasında 10'dan fazla olan çarpanı hangisi? 2 çarpı 45 90, 3 çarpı 30 90, 5 çarpı 18 90, 6 çarpı 15 90. Sonrasında da nedir? 9 çarpı 10 90. Şimdi çocuklar 10 santimetreden fazla dediğine göre ve en fazla parça dediğine göre burada 15'i almalıyız. 90'ı 15 santimetrelik parçalara ayırırsak 6 parça elde edebiliriz. En fazla 6 parça elde edebiliriz bu şartlarda. Cevabımız B seçeneği olur. 8. sorumuzda aşağıdaki şekilde verilen 6 kutucuğun her birine birbirinden farklı birer rakam yazılacaktır. Aynı sütundaki kutucuklarda bulunan sayıların çarpımı o sütunun altına, aynı satırdaki kutucuklarda bulunan sayıların çarpımı o satırın sağına yazılmıştır. Buna göre pembe ve mavi kutucuklara yazılacak rakamların toplamı kaçtır demiş. Çocuklar bakın bu şekli incelediğinizde burada bir 5 var ve bir kutusu var. Burası kesinlikle 5 olacak. Burada bir 6 var ve bir kutusu var. Burası da kesinlikle 6 olacak. Sonrasında diğer sayılarımızı yerleştirelim. Bakın 5 ile 4'ü çarparsak 20 olur. O zaman biz 12'nin de çarpanı olduğu için 4'ü buraya yazalım. 5 kere 4 20. Bunu da 1 ile çarpalım, 20'ye ulaşalım. Gördüğünüz gibi 5, 4, 1 yazıldığında hem 20'yi hem de 12'nin çarpanı olan 4'ü yazdık. Peki 12'ye ulaşmak için 4'ü hangi sayıyla çarpacağız? 3 ile çarpacağız. 3 kere 4 12. Yine 3 ile 8'i çarparsak 24'e ulaşırız. Rakamları bu şekilde yerleştirdiğimizde her türlü bu sayılara ulaşırız çarparak. Dolayısıyla burada mavi olan 1, pembe olan 3, toplamları da 4'tür. Cevabımız A seçeneği olur.
Evet, bu sorularımızı da burada bitirdik. İlerleyen günlerde diğer sorularımızın çözümlerini kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.